Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine bir oyun oynayacağız. O da Going Balls. Böyle bu oyun hep böyle şey topla böyle parkurları geçmeye çalışıyorsun. 13 tane level geçtim. Ondan sonra bir kapatacağım videoyu arkadaşlar. Yanımda da Kevser var.
Evet.
Kardeşim benim. Aa, yüklensin artık bir. Ha, yükleniyor. Ha. Nine. Benim şu anda ben buradayım. Ben daha yine başladım, o yüzden de ben böyle şekeri yapayım ya ben. Şeker ben yerim buradaki karakteri. Zaten 3 karakterim var şu kenarda gördüğünüz gibi. Çok iyiyim ben bundan. Oha, bu ne? Bu kenardakine gidelim. Oh be. Oh be, kırıldı. Bak bu çok böyle her parayı alacağım ben burada. Arkadaşlar şu anda ben şu anda oynarken siz de hemen de abone olun ve like atın bir. Vallahi hedefimiz Kevser'le 10 abone vallahi istiyoruz. Öyle de geçeyim. Bu bir tane fake zombi. Git. Lan benim kadar zeki bu. Ha, benim kadar zeki. Ha. Bu benim kadar zeki. Ben bunu kenara fırlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Ne güzel gidiyor. Wow. Ben bunu yaparım zaten. Benim için çok kolay ya bu. Şimdi böyle gidelim.
Birinci level.
Oha, çok iyi bir karakter. Ben karışmıyorum. Her şeyden bir tane. Oha lan. Şunu karakteri istiyorum ya ben.
Karpuz.
Karpuz. Karın puzu. Kar. Ben hemen bunu isterim ya. En sevdiğim bu portal oyunu. Hadi ya yüklen ha. En sonunda çok böyle 1000 TL oluyor. 1000 TL değil de 1000 böyle şey. Adı neydi şunun? Altın. 1000 altın oluyor.
Görüşürüz. Lan geçemiyorum. Geçemiyorum oğlum ya. Şimdi onu ittirerek mi gitmem lazım arkadaşlar? İttirerek gitmem gerekiyor. Siyana kadar, sağına kadar. Gidene kadar. Ana ev gibi bu. Evin kapından gidiyorum. Koş. Uçuyorum. Al sana tekme. Al sana tekme. Şimdi al sana tekme. Birisi bana yaklaşmasın. Hemen gidelim. 13 level yapacaktım. Şu anda ikinci level'a, birinci level yapmıştık az önce. Şu anda bu level değil. Level olsun ama. Minecraft'tayız şu anda. Minecraft. Orada da bir tane var.
5'teyiz.
Yarısı kaldı. Şimdi 6 olacak. Ne haber Dombili? Görüşürüz. Bakalım. Birazcık göremiyorum da. Görüşürüz. Al sana tekme. Allah düşecektim. Arkadaşlar düşecektim. Vallahi ekber orasını bilmiyordum.
Şimdi
Yap. Lan nasıl yaptım bunu? Bir şey olmaz. Zaten 600 aldım. Biliyordum. Bir tanesi 100, 100, 100 altında.
Kaçıncı leveldeydin orada?
Ana oha onu nasıl yakalayacak şimdi? Oha. Oha şimdi. Ben onu yutmak istemiyorum. Boğazıma takılır. Ben nasıl oldum anda? Arkadaşlar hemen yapayım. Ablam çağırıyor da arkadaşlar. Ablam çağırıyor. Hemen yapayım da. Ya da şu anda ben yapayım hemen. Koş. Yeah, bir portal. Lan. Ana ben biliyordum. Gideceğim böyle. Şimdi arkadaşlar.
Bakalım gidelim. Hey, ben altın, bir altın bile bırakmam burada. Ama bir tane diş Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Al sana dombili. Yaptım. Alalım bu karakteri lütfen. Hadi be. Hadi be. Ana bunu açacaktık, unuttum. Bakalım bakalım.
Diş fırçanı getirir misin?
Tamam arkadaşlar, şimdi yapmam gerekiyor da. Arkadaşlar şimdi bu üçüncü arkadaşlar. Düşeceğim. Şimdi böyle düşürelim. Al sana dombili. Allah düşeceğim. Oh, bir şey olmaz ama. La hadi ya. Ya sus şimdi. Sus. Arkadaşlar şu anda ben kapatmam gerekiyor. Bu level'ı bitireyim. Ondan sonra kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Bu level'ı bitirdiğimde
17. level buraya doğru.
Şu anda bu portale gidelim bakalım.
18. O da 18. level.
Aa, burasını ben çok seviyorum.
Kaçıncı leveldesin Burak?
Şu anda ikinciyim. Ondan sonra üçüncü olacağım. Hadi koy. Allah yanlışlıkla yandım yaptım.
3 oldu aslında, 13 olmayacaktı. 3 olacaktı. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar tam burada bittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.